Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on dört bin kup kupaya kasıyoruz. Oyuna girdim. Karakterimiz Lola la ile oyun oynuyorum. Onun rütbesini çı- çıkarmak için de oynuyorum onunla.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Şurada bir iki karakter var. Alabilir miyim? Alırım.
Don't you know who I am?
Şu bir. Hadi.
Oh, honey.
Allah, üç üç oldular. Kaç.
Excuse me. I'm an icon, a legend, and the moment.
Allah. Şu Crow'un ze zehri çok kötü arkadaşlar.
Don't you know who I am? Time to steal the show. Ready for my close-up? Excuse me.
Bunu da aldık. Hesaplaşmaya geldik. Hemen şu kutumuzu da alalım. Neredesin lan? Ve kazandık.